Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Orçun Kürüm. Bugün size balla alakalı çok merak ettiğiniz birkaç şey söyleyeceğim. Çünkü genelde kendi pratiğimde de gözlemleyebildiğim kadarıyla ve sizlerden aldığım yorumlardan anladığım kadarıyla bal kullanmaya çekiniyoruz. Özellikle diyet döneminde. Bakalım gerçekten neymiş? Farkındayım, birçoğunuzun belki muzdarip olduğu, yani birçok gıdadan korkuyoruz. Genelde rejim dönemindeyken buna bal da dahil, tabii ki diğer tatlılar da dahil, diğer şeyler de dahil. Aslında burada bence önemli olan, özellikle doğal bir gıdaysa bunu yasaklamanın hiçbir anlamı yok. Önemli olan doğru kaloriyi tüketmek ve doğru miktarda tüketmek. Yani sonuçta doğru kaloriye ulaşabilmek için o tüketeceğiniz gıdanın miktarı da önemli. O yüzden ya birçok sağlıklı gıda var. Bazılarının kalorisi yüksek. Mesela işte badem çok güzel, lezzetli, sağlıklı ama bademin de fazlası nasıl ki zararlı demeyeyim ama fazlası kilo vermenizi yavaşlatabilir çünkü kalorisi yüksek. Bu tabii ki bal için de geçerli ama balı da doğru miktarda tükettiğiniz zaman tam tersine işte kan şekerini regüle etmekte yardımcı olduğu, tatlı ihtiyacınızı azalttığından da dolayı ve metabolizmaya birçok faydası olduğundan dolayı da aslında tam düşündüğünüzün aksine sizin kilo vermenizi destekleyebilir. Balın kalorisinin çok yüksek olduğunu düşünüyorsunuz ama belki de çoğunuz balın kalorisine bakmamıştır bile. Aslında bir yemek kaşığı bal da bizim aşağı yukarı alacağımız belki 30 kaloridir, belki 40 kaloridir, o kadar. Yani bence çoğu kişi bunun farkındadır. Yani 30-40 kaloriyle kimse ne kilo alabilir ne de kilo vermesini çok olumsuz etkileyebilir arkadaşlar. O yüzden balla alakalı dikkat etmeniz gereken konu tabii ki yanında çok kalorili bir şey tüketmemeniz. Çünkü balığı tabii ki bir şeyle karıştırdığınızda kalorisi artabilir ya da ekmeğe sürdüğünüzde tabii ki o ekmeğin kalorisini de hesaba katmak zorundayız. Ama bu baldan işte kaçmamız gerektiği, baldan korkmamız gerektiği manasında söylemiyorum. Eğer kalori hakkınızın içerisindeyse tabii ki ekmeği de sürüp tüketebilirsiniz ya da farklı bir karışımın içinde kullanabilirsiniz. Müslinizle, yulafla karıştırabilirsiniz ya da yoğurt, meyve, yine bal karışımı yapabilirsiniz. Önemli olan sizin günlük almanız gereken kalorinin içerisinde mi, dahilinde mi yoksa üzerine çıkıyor musunuz? Eğer üzerine çıkmıyorsanız baldan korkmanıza gerek yok. Dediğim gibi aynı zamanda bal tatlı ihtiyacımızı karşıladığını da kanıtlamaya gerek yok. Bunu biliyoruz. Lezzetli bir gıda. Glisemik indeksi sanıldığı gibi yüksek değil. Yani kan şekerini çok fazla bozmuyor arkadaşlar. Kan şekerini çok fazla yükseltmediği için aynı zamanda çok düşürmeyecek ve sizi açlık krizine de sokmayacaktır. Yine bu bilimsel olarak zaten kanıtlandı. Aynı zamanda bal bir de işte normal şeker, şerbet gibi düşünmemeniz lazım. Kendi içerisinde çok besleyici, birçok farklı enzimlerin, fitokimyasalların, işte antioksidan özelliklerin, işte vitamin, mineralin olduğu çok özel bir gıda. O yüzden bunu diğer işte sofra şekeriyle sakın kıyaslamayın. O yüzden bence genel sağlığınız için bile mutlaka her gün işte bir tatlı kaşığı bal olsun tüketmeniz lazım. Ama tatlı ihtiyacınızı karşılamak için baldan faydalanmak istiyorsanız evet bir yemek kaşığı da tüketilebilir ya da farklı bir şeyin içine karıştırabilirsiniz. Bu süt de olabilir, yoğurt da olabilir. Artık aklınıza ne geliyorsa dediğim gibi sadece kalori hesabını yapmanız lazım. O yüzden baldan korkmayın. Bal tüketebilirsiniz. Kilo verme sürecinde, kilo koruma sürecinde hiç problem değil. Sadece burada önemli olan balın kaliteli bir markadan gelen bir bal olması lazım. Çünkü eğer kaliteli bir bal değilse, analizi yapılmış güvenilir bir markanın balı değilse sahte bir bal olabildiğinden dolayı o gerçekten belki şerbete yakın bir etkisi olabilir. Yani gerçek orijinal bir bal değilse. O yüzden bildiğiniz balları almaya çalışın, bildiğiniz markaları tüketmeye çalışın.
Ve hep söylerim, ne kadar kalori aldığınız önemli olsa da o kaloriyi nereden aldığınız daha önemli bence. Çünkü eğer kaliteli beslenirsek aslında vücudumuzu daha iyi doyurduğumuzdan dolayı biz gereksiz kalorilerden uzak durmuş oluruz. Ve benim balla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra balla alakalı birkaç video daha çekmeyi düşünüyorum. Eğer fikriniz varsa bana lütfen yazın. Bu konuyla alakalı da yine görüşleriniz varsa, sorunuz varsa mutlaka yorum kısmına bırakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Ve sonraki videoları takip edebilmek için kanalıma abone olmanızı bekliyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür
Görüşmek üzere.